Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Akrep Burcu için fal yorum yapacağız canlarım. Hadi bakalım sevgili akrepler. Bakalım fincanımız ne diyecek? Aslında güzel çıkmış gibi görünüyor. Hadi bakalım. Hemen burada sanki böyle bak sıkıntından kurtuluyorsun. Evet, sanki şurada fark ettinse bak. Ya böyle başı kapalı ama yaşlı bir bayan gibi bak yüzü. Biraz yaşlı bir bayan gibi. Bu yaşlı bayan kimse, bu yaşlı olan insandan sana gelecek olan büyükçe bir balık gibi bir kısmet var. Bak burada bir tavus kuşu çıkmış. Demek ki büyük mutluluklar yaşayacaksın. Hemen şimdi şu anda gidecek olduğun yolların var. Şimdi burada bir at nalı çıkmış, daha şanslı bir döneme giriyorsun. Şimdi sen aslında bu haftadan itibaren şimdi böyle çok önemli kararlar alabilirsin. Çok önemli kararlar vereceksin. Şimdi hayatında biri varsa, yani aşıksan, evliysen hayatındaki insanla ilgili olabilir. Eğer çoluk çocuğun varsa çocuklarla ilgili de olabilir. Biraz sanki böyle sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Evet, biraz fazla sorumluluklar almak zorunda kalacaksın. Ayrıca da bu sorumluluklarla, çocukla, eşle ya da sevgiliyle alakalı da alman gereken bazı kararlar varmış gibi görünüyor. Şimdi evet, aslında iş konusuyla ilgiliyse bak bir sürü fırsatlar yakalayacaksın. Şurada bir 3 vakit hemen böyle fincanın sapında olduğu için 3 gün diyorum ya da belki de ayın 13'ü gibi. Şimdi böyle ayın 13'ü gibi belki çok güzel fırsatlar yakalayabilirsin. O ayın 13'ü senin için bir dönüm noktası olabilir. Ve burada arkanda, önünde her yerde balıklar var. Her yerde kısmetlerin var. Kafanda soru işaretleri var. Belki de şöyle bir durum olabilir. İşte 13'ü, 23'ü, 30'u gibi diyelim daha doğrusu. Ama hemen çok yakın olduğu için 13'ü diye yorumluyorum. <clears throat> Güzel fırsatlar yakalayacaksın. Önünde çok aydınlık kapılar açılıyor. Burada bir 5 ve 3 rakamları çıkmış. Burada bak görüyor musun? Sanki böyle bir Yusufçuk böceği gibi. Yusufçuk şans demekti değil mi? Güzel bir şans, güzel şanslar, güzel fırsatlar yakalayacaksın. Burada ev konuları ile ilgili bazı ev konuları gündeme gelebilir. Hane içerisinde birileriyle işte böyle ufak tefek toplantılar yapmak, konuşmalar. Şimdi böyle biraz kendini geri plana çekebilirsin. Bak buradasın. Gerçekten böyle yatmış, uzanmış dinleniyorsun. Çok da iyi yapıyorsun. Çünkü gerçekten dinlenmek senin hakkın. Evet, güzel bir şekilde dinlen. Kendini hastalıklardan koru, bağışıklığını güçlendir. <clears throat> Şimdi böyle önümüzdeki günlerde hiç beklemediğin insanlardan hiç beklemediğin tepkiler görebilirsin.
Yani böyle hatta kendini bazı tartışmalı durumların içinde bulabilirsin. Dikkatli ol. Şimdi ne gibi durumlar olabilir? Bazı güç çekişmeleri olabilir. Bak burada mesela kendi ailenle ilgili olabilir. Ancak böyle bir şey hiç beklemiyor musun? Bak kendi ailenle ilgili bazı güç çekişmeleri, yine bileyim işte kardeşler, akrabalar, bunlarla bazı tartışmalar yaşanabilir. Dikkat et. Dikkat et, sakin kal. Hani böyle fevri olma, üstüne üstüne gitme olayların. Ha eğer sen bir öğrenciysen, evet öğrenciysen de okul hayatınla ilgili. Demek ki Akrep Burcu birazcık bu ara tartışmacı olabilir. Valla okul öğrenciysen de okul hayatındaki kavgalardan, gürültülerden bir kere bir uzak dur. Hani sen aslında uzak dursan bile seni bazı olayların içine çekebilirler. O yüzden çok dikkatli olman gerekiyor. İşte önümüzdeki günlerdeki bu perşembe günkü dolunayda şimdi böyle sana şöyle olacak, çok güzel kararlar vereceksin. Bu dolunay sana yarayacak aslında. Çok güzel kararlar vereceksin. Şimdi böyle birlikte çalıştığın insanlar varsa ve onlara karşı anlayışsız davranıyorsan birazcık anlayışlı ol. Yani böyle şöyle bir durumda olabilirsin aslında, biliyor musun? Yani böyle hiç kimseye sanki tahammülün kalmamış gibi. Hani böyle sürekli bir artık böyle yaşadığın şeyler, tabii ne zamandır sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun. Evet yoruldun ve bu sıkıntılı zamanlara yani böyle artık insanlara tahammülün kalmamış gibi. Gerçekten hiç kimseyi <laughs> bazen olur ya, bazen bana da olur. Etrafımda hiç kimse gerçekten birisi konuşsun artık böyle çekemeyecek duruma gelebilirsin. Demek ki sen de öyle olabilirsin ama ne bileyim işte birazcık anlayışlı mı olmaya çalış yani, ne bileyim. <clears throat> Sevdiğin insanla da sorunlar yaşayabilirsin. Burada da dikkatli ol. Yani bu ara biraz tahammülsüz olacaksın galiba ama para konularında gerçekten şanslı olacaksın. Bak güzel yollar açılıyor önünde. Para konuları, seyahat konuları, hukuki konular varsa bunlarla ilgili hani böyle bu konularla ilgili biraz uğraşabilirsin. Hani para kazançların aslında hızlanıyor. Daha hani böyle hızlanıyor, daha güzel haftaya giriyorsun, daha çok para kazanacaksın. Ama böyle bu güzelliklere girerken bir taraftan da tabii sıkıntılı durumlar. Ne olacak? İşte yalanlar varsa bunlar ortaya dökülecek. Arkadan oynanan oyunlar varsa bunlar ortaya dökülecek. Aslında para kazanmak konusunda çok hızlanıyorsun. Şöyle aslında çok güzel bir döngüye giriyorsun önümüzdeki günlerden itibaren. Hani böyle <clears throat> evet bu yalanlar, dolanlar, ikiyüzlülükler falan ortaya dökülecek ama hiç üzülme. Çünkü bunlar senin iyiliğin için. Burada neden? İşte sen onları göreceksin ve kendine bir çeki düzen vereceksin. Mesela ne olacak? Gitmesi gerekenler hayatından gidecek ve bunları göndermek sana evet çok iyi gelecek. Evet, şimdi böyle değişimler yapacaksın. Yaptığın değişimlerle işte aklın fikrin bile değişebilir.
Yaptığın değişimlerle herkesi şaşırtabilirsin. İşte dediğim gibi ama kavgadan, tartışmadan uzak durman lazım. Mutlaka uzak dur. Seni birilerinin kavgaya, tartışmalara çekmesine izin verme. Hani böyle aniden patlak verecek tartışmalar da olabilir. Dikkat et. Bak, akmayan işlerin akmaya, gitmeyen işler yürümeye başlıyor. Ancak dediğim gibi dengesiz insanlara dikkat, dengesiz insanlara tahammül edemeyeceksin. Hani böyle evet, her dedikodu getirene de inanma ama yine de arkanı da kolla. Uğraşıların var, kalabalıklara gideceksin, çok güzel yolların var. Hane içerisinde çok güzel kısmetlerin var. Kısmetler peş peşe geliyor. Önünde çok aydınlık kapılar açılıyor. Evet, burada dedikodular hala var ama işte onları da demek ki sen hayatından gönder diye konuşuyorlar. Burada bak bir tezgah var. Tezgahın üzerinde bir kılıç var sanki. Demek ki sen daha güçlü olacağın bir dönemin içerisine girmişsin. Burada daha güçlüsün. Daha önünü görüyorsun, daha güçlüsün. Kendini değiştirmişsin, kendini geliştirmişsin. Gerçekten güzel bir dönemin içerisindesin. Tabii bu arada ne olacak? Dedikodulara, düşmanlıklara dikkat edeceksin. Çünkü orada kılıç var değil mi? Kılıç ne için kullanılır? Düşmanla savaşmak için. Evet, düşmanına galip geleceksin. Düşmanından güçlüsün. Kılıcın <laughs> var çünkü. Düşmanından güçlüsün. Ama dikkat. Her zaman dikkat. Yani neydi? Su uyur, düşman uyumaz. Dikkatli ol. Dikkat ol. Evet. Bir ayın 17'si gibi bak. Bak resmen göstereceğim sana. Aa, bozuldu. Tüh. Şurada bir 17 vardı. Bak bir hala duruyor. 7 burada. Ve burada bir dolunay vardı. Görüyor musun? Şimdi demek ki bu dolunay seni çok etkileyecek. Onu göstermek istiyor. Burada görüyor musun? Birisi var bak. Kollarına bakar mısın böyle? Eli kolu o kadar uzun ki her yere yetişiyor. Burada bir kulak çıkmış bak, duyacaksın bir şeyler. Hane içindeki sıkıntıların geçecek, hiç merak etme. Hane içindeki sıkıntıların şansa dönüşüyor. İnşallah güzel fırsatlara dönüşecek bunlar. Buradasın bak, kafanın içinde bir 6 rakamı var. <laughs> Resmen görebiliyor musun? Bak 6 çizdi deme çünkü üzerinden geçtim. Burada bir erkek var. Burada bir bayan var. Burada senin ağzından böyle bir şeyler çıkıyor. Bak, öfkeli olma. Hayatındaki insanı kırma. Ha, sana karşı bir yanlış yapmış, ben onu bilemem. Ama böyle durup dururken de bu aralar böyle öfkeli sinirli olabilirsin. Dikkat et. Burada deve yüküyle kısmetim var. Burada bir bebek, bir yeni bir oluşum, yani yeni bir oluşumun içerisinde olabilirsin. Yeni fırsatlar.
Bak kart çekeceğim, 9 dakika oldu. O kadar da çıkmış ki susamıyorum ya. Bak burada bir kuş çıkmış. Müjdeli bir haber geliyor. Burada zayıf yüzlü bir bayan var. Kafasının üzerinde iki kişiyi düşünüyor. Şimdi sen böyle işin gücün iyi gidiyorsa, hayatındaki insanla da aran iyiyse bu birazcık hasetlenmiş. Bu kimse hani böyle haset fesat olur ya, onun gibi. Burada iki kişi karşılıklı konuşuyorlar. Bak buradakinin elinde telefon var. Bir kapı açılıyor, bir kapı da burada açılıyor. Çok güzel aydınlık kapılar açılıyor önünde. İnşallah güzel zamanların içerisindesin. Şimdi bir de kart çekeceğim ben sana. Şurayı bir sileyim. Hadi bakalım. Şimdi senin var ya, patronlarla ilgili olabilir. Anne babayla ilgili olabilir. Ya da böyle eşinin anne babasıyla ilgili, yani birilerinin seni yönetmesinden, yönlendirmesinden hoşlanmıyorsun. İşte bak hatta böyle var ya, işte senin hayatındaki insana laf getirip götürdüğünden şüphelendiğin bir bayan da var. Ama burada bu arada aslında çok sezgilerin güçlü. Bu ara daha da güçlenmeye başlıyor. Bazı mücadelelerin içerisine girebilirsin. Bu mücadeleler senin şansını açmak, şansını arttırmak için olacak. Sosyal çevrenle alakalı, sosyal çevren genişliyor. Kendini daha özgür, daha güvende hissedeceksin. Aşk konularıyla ilgili de daha böyle aşkınız depreşiyor, daha demek ki güçleniyor. <clears throat> Evet. Şimdi bir konuyla ilgili hırs yapmışsın. Bir türlü bitmek bilmeyen bir konu. Bu ne olabilir? Mahkeme olabilir belki. Bu ne olabilir? Alamadığın paralar olabilir. Ama onlarda bile bir son yaşanacak. Bak alacaksın alamadıklarını. Büyüme ve bir büyüme dönemine girmişsin. Burada yeni başlangıçlar yapacaksın. Evet, gizli düşmanlarım var. Hatta onlar seni biraz zorluyorlar bile. Hatta da bunlar senin inanıp güvenmediğin insanlar. Buna da dikkat et. Hayatına güzel bir düzen geliyor aslında. Güzel bir düzen getiriyorsun sonunda. Çok çalışacağın bir dönemin içindesin. Biraz aklın karışmış gibi görünüyor. Bak iletişim konularıyla ilgili insanlarla kurduğun iletişimler ya da böyle iletişim konularıyla ilgili elin yani böyle daha güzel iletişimler kuracaksın, güçleniyorsun. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. İşte orada 17 ve dolunay vardı ya, demek ki dolunaydan sonra ve kendini daha güvende hissedeceksin. Çünkü gerçekten güzel zamanların içerisine giriyorsun. Yani hayatını en baştan ele alıp daha güzel bir şekilde yazacaksın. İşte burada ne olacak? Sana faydası olmayan, zararı olan insanları göndereceksin. Yoluna iyi insanlarla birlikte devam edeceksin. Bu senin için de daha iyi olacak. Hadi bakalım hayırlısı. Canlar, bugünlük de benden bu kadar sevgili akrepler. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.